Size kaç çıkardın hoca?
Çok üşütmeyin kan. Yapıyorsun içeri.
Önceden lambaların ışığında bakardılar. Güneşte bakardılar. Şimdi bu telefonlar çıktı ya, artık her şey.
Şimdi kaç günü var bunun?
<laughs> Bunun bir haftası falan var. Yani bir hafta, altı gün falan doğru inir.
Şu an dolu olduğu için gözükmüyor.
Hı hı, dolu, şura civciv dolu yani.
Şimdi çevir. Evet. Ha.
Yani şu gördüğünüz şura ta şuraya kadar iniyor civcivler çıkınca. Şu kısım var ya, şu şu beyazdı hafif, şu aşağıda.
Hı.
Şurası bu şey mesela suyu, yumurtanın kendi suyu. Hani civcivin beslenme şeyi. Ama şu aşağı taraflar civciv. Orası dolu.
Su besliyor kendisini.
Şimdi kaz cücüğü çıktığı zaman hemen hemen şu kadar bir şey oluyor. Yani büyük oluyor, öyle küçük olmuyor. Bunların birisinin bir haftası var, bir kısmının. Bir kısmının da bir on beş günü var.
Hangisinin bir haftası var?
Bakın. Şunlar.
Bunun bir haftası var.
Hı hı. Bunlar mesela üstten baktığımız zaman görürük.
Onu
Bedir Bey, kazım olsaydı kaz pişirerdim ama. Kazlar şimdi makinede de yumurtalarım var kaz yumurtası. Daha kazlarım çıkmadı.
Kaç
Ya bak.
Tanesini getirip on ikiden verirler.
on ikiden verirler ha bunun tanesini getir.
Mecburen bunlar küçük daha yeni.
Mu değil de cücükleri götürürse.
Cücükleri buraya koyarsan kendileri gelir tabii.
Yok koyma. <laughs> Yemek yerim, yemek saatleri geldi orada bek.
Hoca ne deyir?
Kazlarım.
Aşağı çevir ona doğru.
Kazlarımız makinede çıkartıyor.
Nasıl taktırsan, kaç ayda çıxır, neydir, ha?
Bir ayda. Yumurtaları kazlar yumurtayı yığırıq böyle.
Kaz yumurtası mı bunlar?
Ha, kaz yumurtası. Bir ay, bir ayda yumurtluyorlar. Bir ay dolmadan yani yirmi yedi yirmi sekiz gün, bir ay geçmemesi lazım yumurtanın. Çünkü tohumu şey olur o zaman çıkmır. Bunlar on beş yirmi gün oldu. Çatlıyorlar, çıkırlar bu makinenin içine.
Numara vermişsiniz oraya. Onlar nedir?
Hı hı. Bunlar da işte bir kısmını mesela bir hafta önce koydum, bir kısmını bir hafta sonra koydum. Onlara da günlerini adlarını şey yaptık.
Günlerini mesela N demişsin, R demiş.
He. <laughs> Nere? İşte bunlar Mihrican, onlar Reboş, öyle isim koyduk.
Ha.
Günlerini belli edim diye.
İyi de iri yumurtalar maşallah.
Hı hı. Kaz yumurtası böyle daha bunlar küçüğü.
Bir kaz kaç yumurta bırakıyor?
on üç, on dört, en fazlası on beş.
Hepsi tutuyor mu yumurtalar?
Yok, hepsi.
Genelde ne kadar çıkıyor yumurtadan?
Yani on beş tane yumurtası koysak en az dört beş tane fire veriyor.
dört beş lira veriyor.
Ha, gerisi çıkıyor. Böyle bakırıq. Ha, içi bembeyaz oldu mu cücük değil onlar.
Şimdi ne görüyorsun şu an?
Şimdi civciv var içinde.
Nereden biz göremedik?
Mesela şu siyahlık başı sinmiş bayağı. Şimdi bu yumurtanın kafası ta şurada olur. Civciv olduğu için bu sinesine ta şuraya kadar gelecek. O bir haftanın içinde. Aynen bura gibi olacak burası da. Bak. Yani yandan da tutsam aynı. Ama tepeden tuttuğum zaman daha açık net görünür. Bak şimdi içinde. Bak bak bak. Benim baktığım taraftan bakın. Ha bak çabalıyor. Bak gördün mü? Yani çıktığını da biz buradan anlıyoruz. Mesela o şeyi yırtırlar oraya.